Ben sorum şu benim. Diyor ki muhalefet lideri, Avrupa'da on beş bin euroya alınan arabayı Türkiye fiyatıyla beş yüz bin liraya alıyor. Kat kat yüksek alıyor Ö T V'den, vergiden dolayı. Biz de diyor ki bu vergiyi vatandaşın sırtına yüklenene bu vergiyi çizeceğiz. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Şunu söylüyorum.
Bunu so- bunun cevabını alalım.
Tabii ki muhalefet partisinin lideri söylemleri bu ülkenin gündemini belirliyor. Eğer Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu gelir bu ülkenin bayrak sevdası, bütünlük sevdası noktasında ilkelerine bağlı kalarak o söylemlerini dile getirirse ve o söylediklerini de yaparsa ben saygı duyarım.
E tamam, buna yönelik bir açıklamaydı bu. Anladım abiciğim.
Gerekirse oy da veririm. Ama önce benim aradığım bir kardeşin olarak bu ülkenin ezan bayrak mukaddesine ve dirliğine, birliğine saygı gösterip o e, harmanda birlik olması gelip ondan sonra biz ona saygı duyar.
Kim kim göstermiyor? Ben onu anlamadım.
Ben Kılıçdaroğlu'nun göstermediğini düşünüyorum.
Ne yaptı mesela?
Eğer Kılıçdaroğlu bu ülkenin zerre kadar halkının yanındaysa saygı duyar, hürmet eder, gerekirse yanında da yer alır.
Anladım abi. Tamamdır. Tamam.
Şimdi Ö T V'yi kaldırsın. Vergileri de kaldırsın. Ben esnaf adamım.
Evet.
Ödemekte zorluk çekiyorum. Hepsini kaldırsın. Çok güzel. Güzel. Devletin giderlerini nereden karşılayacağını bir açıklasın bari.
Devam etti. Ee, bu vergiler mesela kaldır, Ö T V'yi kaldıracağız dedi ya.
Hı. Hı.
Fakat özellikle şunu söylüyorum dedi. Bu vergileri özellikle lüks araçlarda kaldırmayacağız ve vergilerin yükünü zenginlere vereceğiz dedi. Ama vatandaşın sırtındaki yükü alacağız dedi.
Şimdi orada vat- vatandaş kim?
Yani sizin sorduğunuzun cevabı bu şekilde aslında.
Biz, biz, yok, sorumun cevabı o değil.
Tabii. Ne sizce?
Şimdi vatandaş. Ya vatandaş kim?
Sizsiniz.
Ha, ben esnafım. yirmi iş, yirmi işçi çalıştırınca zengin miyim ben?
Zengin misiniz siz? Zengin sınıfa mı ait? Yok değil.
Ee, o zaman ya zengin kim?
Mesela arabanız var mı abi?
Ben on sekiz saat çalışıyorsam çalışmayanla suçlu muyum ben?
Arabanız var mı abi? Yok, özellikle şunu kastetti Kemal Kılıçdaroğlu.
Ya yok, o doğru bir şey yaklaşım değil.
İhale alan büyük şirketler var ya.
Doğru bir yaklaşım değil.
Büyük şirketler var ya, vergileri sıfırlanan. Mesela sizin vergileriniz sıfırlanıyor mu?
Hı. Tamam. Hı, yok.
İşte bunlardan bahsetti.
Tamam. Yani
Vergileri sıfırlanan, vergilerine indirim yapılan, yüksek ihaleler alınan bu sermayedarlar var ya.
tamam.
Özellikle onları kastetti. An- anlatabiliyor muyum?
Öyle bir mücadeleyi anlatamıyor.
Bunu ne düşünüyorsunuz? Böyle bir şey gerekli midir Türkiye'ye? Vatandaşın gerçekten sırtında böyle bir yük var mı?
E, tabii ki gerekli.
Yoksa herkes rahatça araba alabiliyor mu?
Var tabii canım. Hayır canım, şu anki koşullarda bu ekonomiyle insanların araba alması çok çok zor. Yani üzerindeki Ö T V yükü, K D V yükü, yakıtların bu kadar yüksek olması, dünyada mazot yüzde yüz artarken Türkiye'de yüzde üç yüz artmışken bu fiyatlarla insanlar arabalarına biniyor. Bende de araba var ama bakıp yürüyerek geziyorum.
Bir yönetim problemi olduğundan mı yaşanıyor bunlar?
Yönetim probleminden dolayı.
Değişmesi gerekiyor mu peki?
Tabii canım. Yani geç bile kalındı. Bu ülkenin şu anda bu ekonomi bu halde olmasının sebebi
Ama diyorsunuz ki Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın. Muhalefet gelecekse bile adayı Kılıçdaroğlu değil mi sizce?
yani bak ben muhalif bir insanım ama e, Kılıçdaroğlu'nun dokuz seçim kaybetmiş olması bu adamların ekmeğine yağ sürmekten başka bir şey değil.
Olabilir. Kimi tercih eder? Mesela siz kimi tercih edersiniz muhalif olarak?
Yani benim nazarımda bugün yani toplumsal olarak insanların gözünde bir Mansur Yavaş var.
Yani şunu söyleyeyim, eee, dediğim gibi hep bundan öncekilerde vaatlerle geldikleri için eee, yani ben kırk bir yaşındayım, <laughs> aynen.
yirmi yıldır aynı iktidar var.
Çok gördüm bir yirmi
Sizin ömrünüzün yirmi yılı bu, ya on dokuzu diyelim.
bir yirmi yıl, evet, aynen. Ondan öncesinde güzeldi, böyle hızlı hızlı değişimler oluyordu.
on dokuz yılı bu iktidar var.
Gerçekten daha iyiydi. Bence değişmesi gerekiyor, evet.
Anladım.
Yani değişmediği sürece de şey yok.
Teşekkür ederim. Var mı sizin kafanızda biri, bir aday, yönetebilecek birileri?
Ben hala göremiyorum.
Siz göremiyorsunuz.
Kesinlikle göremiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ
Ee, ülkemiz, ins- halkımız için bir vergi cehennemi, yukarıdakiler için bir vergi cenneti. Ülkemizin gelir kaynaklarının çoğu vergiler. Yani yapılabilir ama kısadan işte değil.
Vergi adaletli mi Türkiye'de peki? Mesela mesela normal vatandaşa göre üst kesim daha çok kazanan kesimin vergi oranları bunlar adaletli mi?
Zaten gelir e, değil.
Bu değil mi?
Ayrıca zaten üst kesimin vergileri genelde siliniyor.
Heh.
Bir şey
Kılıçdaroğlu böyle bir vaatte bulundu, biz böyle yapacağız dedi ve hemen Cumhurbaşkanı'na Ö T V değiştirme kararı verildi.
yani Cumhurbaşkanımız galiba seçimden önce bir Ö T V düşürtme kendisi yapmak istiyor.
Yetkisi verildi, karar değiştirme yetkisi. O zaman bunu kendisi yaptığında kendisi mi yapmış olacak?
Ee, yani halkımıza göre kendisi yapmış olacak. Sonuçta kararı veren o diyecekler.
Size göre mesela ne olur?
Ben çok düşeceğini sanmıyorum.
Fikir, şimdi fikirle yönetilir ülkeler değil mi?
Evet.
Projelerle, fikirlerle, akılla. Mesela bunun aklı kimden geliyor?
İşte kimden geldiği önemli değil. Çünkü halkımız kim yaparsa onu görecek. O anlamda diyorum. Cumhurbaşkanı bir büyük ihtimalle bir yedi civarı, saat yedi civarı.
Neden yirmi yıldır yapmadınız diye sorulmaz mı o zaman?
Ee, genelde o kesim çok soru sormuyor.
Sormuyor mu? O soru
Sormuyor.
Siz Kılıçdaroğlu'nun AK Parti'ye çalıştığını biliyor musunuz?
nasıl çalışıyor abi? AK Parti'de mi siyaset yapıyor?
Bak şimdi.
Gizliden yani.
Hayır, AK Parti siyasi yap.
Yok gizliden yani.
AK AK Parti'yi destekliyor.
Nasıl abi?
Bak şimdi. Şimdi bak.
Her şey mi? Böyle fikirler vererek mesela o.
Bak şöyle bak, din- dinler misin lütfen? Şimdi bak, bu adam iktidar olamıyor. Şimdi anket yapılıyor. Bunun önünde daha çok potansiyel olan adaylar var değil mi?
Hı hı.
Bu hale bırakmıyor. Bunun derdi ne biliyor musunuz siz?
Hı hı.
Bak. Kılıçdaroğlu genel başkan. Milletvekili. C H P'nin yüzde sekseni hepsi aynı milletvekili. Bu ne demek? Bize milletvekilliği yetiyor. Çark dönüyor. Bak Kılıçdaroğlu'nun yok istemiyor.
İktidar olmak istemiyor dediniz. Ama bu konu dışı bir açıklama.
Yok konu dışı mı? Hayır.
Ben konumu sorayım, ondan cevap alayım.
Hayır, hayır. Hayır. O onu söylemez. O hala AK Parti'ye destek veriyor biliyor musunuz?
Tamam, konuma e, cevap alabilir miyim?
Hayır. O, o iktidar olamayacağı için ama başka aday olursa zorlar. Kılıçdaroğlu aday olursa yine olamayacağı için he?
İktidar zaten demedi Kılıçdaroğlu ben yapacağım diye. Biz geldiğimizde vergiyi indireceğiz dedi.
Ben geldiğimde diyor. Hayır bak siz siz şeyleri dinliyor musunuz?
İktidar olduğumda. Şu an
Bak Ben bunu yapacağım, ben her şeyi biliyorum, ben hesap uzmanı diyen bir adam değil mi? Bu ne demek? Ben genel şey, ben Cumhurbaşkanı adayım demektir. Bak kardeşim, Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'ndan olmaz. Bak alternatif insanlar var.
Hırsız değil diyor. Dön dön öbür tarafa.
Kılıçdaroğlu'nun neyini gördün?
Neyini gördüm? E, S S K Genel Müdürüydü.
Neyini gördün? Tamam.
Hastane.
Tamam, ne yapmış? Bu ülkeye ihanet mi etmiş?
Onu gördüm.
Bu ülkeyi satmış mı? Bu ülkenin Atatürk'ün yaptığı Atatürk'ün
Sakin abi.
Sen sakin ol.
yaptığı fabrikaları satmış mı?
Sen Atatürk'ün arkasına, sen Atatürk'ün arkasına sığınmayın sıkıştığınız zaman.
Peşkeş mi çekmiş? Ki ne demek Atatürk'ün arkasına sığınmayız ya?
Beni dinle, beni dinle. Kardeşim Kılıçdaroğlu'ndan Kılıçdaroğlu'na
Sığınmayız. Ne demek olmaz?
Bu arkadaş galiba M H P'den geliyor.
Cumhurbaşkanı olmaz. Ben seni ben senin yerin ben senin yerinde olsam
Bahçeli de diyor ya bu Sayın Cumhurbaşkanı'ndan hiçbir şey olmaz dediği şey bu kelimeyi söylüyor.
Ne?
ben buraya ben ben burayla konuşuyorum.
Kılıçdaroğlu'nun neyini gördünüz abi? Sürünüyorsunuz.
Sen buraya konuşacaksın. Kim sürünüyor?
Sürünüyorsunuz, hala şey yapıyorsunuz.
Kim sürünüyor?
Kılıçdaroğlu. Adam öğrencilerin K Y K'sını öğrencilerin K Y K'sını sıfırladı.
Sen beni ne sen beni sen beni nereden tanıyorsun diyor. Kardeşim ben Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum.
Vergileri sıfırlayacağım diyor.
C H P'den değil.
Müteahhitleri yargılayacağım diyor.
Ben Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum.
Caz diyor bu arada.
Yargılayacağız diyor.
Ben ben
Sen
Ben
vesaire değil.
ne ne zarar
Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum.
Aday bu aday o belli değil.
ülkeyi soyanları adalet önüne so- ka, e, şey yapacağım diyor.
Ben Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum. Beni dinliyor musun?
Tamam. Bunları Kılıçdaroğlu söylüyor.
Bunu kardeşim Kılıçdaroğlu AK Parti'ye çalışıyor.
Üniversite diploması var. Adam ben hesap uzmanıyım diyor.
Bunu anlayın artık.
Ne?
Ne demek AK Parti'ye çalışıyor ya?
Kardeşim bak bak.
Abi sen tamam.
Bak.
Ben tamam ben fazla şey yapmak istemiyorum.
Ya kardeşim sen beni dinler misin? Sen, sen zaten bu bana bu soruyu arkadaş soruyor, sen değil.
Ya hiç ya böyle saçma absürt bir şey.
Kardeşim AK Parti'ye çalışıyor. Niye?
Ne demek AK Parti'ye çalışıyor ya?
Genel başkanlık yerinde.
Abi açıklasın bir dakika.
Yüzde seksen milletvekilleri yerinde.
Evet.
E bunlar Kılıçdaroğlu memleketi yönetemeyeceğine göre yerimde durayım.
Kim aday olsun peki sence abi?
Milletvekili olayım. He? Kim aday olsun? Önde çıkanlar var bak. Mansur Yavaş'ın oyu yüksek.
Kim sence? Destekler misin sen Mansur Yavaş'ı?
Ya o, o günü geldi mi ona bakılır. Tam destekler misin?
Anladım.
Şimdi bir Mansur Yavaş şöyle bir Mansur Yavaş bir Mansur Yavaş'a denir ki mesela siz adaysınız der.
Mesela genel olarak muhalefette Mansur Yavaş öne çıkıyor. Millet için söylüyorum.
Mansur Yavaş da fikirlerini açıklar. Ben o zaman desteklerim desteklemez miyim? O zaman bakılır değil mi? Bak Kılıçdaroğlu ya bu işler olmaz. Siz bak insanları insan bak bak insanları insanları bak şey yapın.
Tamam abi, biz Kılıçdaroğlu'nu sormuyoruz. Bak şimdi. Bak bak ben konuyu bak ben konuyu Türkiye'nin vatandaşın derdinden soruyorum.
Yönlendirin. Heh.
Bir dakika abicim. Sen konuyu Kılıçdaroğlu'na getiriyorsun. Ben Kılıçdaroğlu'nu konuşmuyorum.
Hayır sen dedin. Hayır senin sorun neydi?
E kendisi C H P'nin genel başkanı.
Bir dakika senin sorun neydi?
Nesin benim sorum ne? C H P'nin genel başkanı.
Bir saniye. Bir dakika bir dakika.
C Abicim söylüyorum, C H P'nin genel başkanı dedi ki dün evinden biz geldiğimizde aday belli değil sizin de dediğiniz gibi.
Senin sorunu söyle. Hı hı. Hı. Tamam. Tamam.
Biz geldiğimizde vatandaşın sırtına yüklenen, araba alımında yüklenen Ö T V'yi çizeceğiz dedi.
Tamam dur şimdi.
Böyle bir vaatte bulundu.
Tamam burada duralım.
Heh.
Biz geldiğimizde o geldiğinde yapacak.
Evet. Evet.
Belki Mansur Yavaş yapmayacak bunu.
Nasıl Mansur Yavaş yaptı?
Ö T V'yi sıfırlamayacak.
Mansur Yavaş AK Parti'de mi aday?
He?
AK Parti'nin siyasetçisi mi?
Yok yok. Hayır hayır. Aday olursa biz geldiğimizde diyorsun ben sen diyorsun ki Kılıçdaroğlu aday değil.
Türkiye zaten batmış.
Hocam bir şey söyleyebilir mi?
Çeksin abi ya.
Peki bu A K P neden bu kadar meraklıdır yani C H P'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığına? Neden vaatlerini vaat etmiyor da düşmüş onun peşine, niye açıklamıyor, niye açıklamıyor? Sana ne, başka bir partidir. Sen kendi yapacaklarını bir açıklasana.
Anladım. Peki
Neden açıklamıyorsun ki yani? Olmayan şeylerin peşindesin. Adam çıkacak, ona suçlayacaksın, onun peşindedir
Tamam kardeşim, benim fikrim bu.
Anladım abi.
yani. Vaat yok, bir şey, icraat yok, sıfır.
Aslında burada bir şey daha var. Eğer sen C H P'ye yakın, yakın bir kişiysen sana açık bir şey söyleyeyim. Git C H P'de söyle. Bak samimiyetimle söylüyorum.
Bana ne ya? Beni ilgilendirmez. Böyle böyle bir partimiz yok ya.
Ha, sen tarafsızsın değil mi? Ha yok, tarafsızsın.
Ben kimse hiçbir parti adına çalışmıyorum.
Tamam. Tamam, sen tarafsız.
İstediğini söyleyebilirsin.
Bak kardeşim, Kılıçdaroğlu olmaz. Anladın?
Tamam.
Ben sana tek bir şey sana sorayım. Şu an abi fırına gittiğin zaman abi bir ekmek ya. Bir ekmek beş T L abi ya. Bir poğaça beş T L abi ya. Din, iman, vicdan, merhamet abi. Nereye gidiyoruz ya? Nereye gidiyoruz?
Para değeri kalmamış ama her şey uçmuş yani, tavan olmuş.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Benim altımdaki Suriyelidir abi. Suriyeli'ye verilen imkan bana verilmiyor abi. Ben şu an ikincisine muamelesi görülüyorum abi. Ben şu an ikincisine muamelesi görüyorum abi.
Vallahi ya.
Şu an benim altımdaki Suriyeli abi.
Artık değişiklik istiyoruz. Başka bir başbakan istiyoruz.
Oturduğu bak ben iki bin beş yüze kira oturuyorum abi.
Başka, başka bir cumhurbaşkanı istiyoruz.
Adam bin liraya oturuyor ya.
Gerçekten.
O da iki artı bir, ben de iki artı bir abi. Adam gidiyor abi BİM'e gidiyor. BİM'de Kızılay kartı var abi. beş yüz altı yüz milyonluk alışveriş yapıyor, para vermiyor. E ben yaptığım zaman ben para veriyorum. O niye para vermesin abi?
Biz yardıma başvuruyoruz.
Bu ülkede yaşıyorsa vermesi lazım.
Bize yardım yok. Yardım etmiyorlar.
on yıldan beridir savaş var mı Suriye'de abi?
Geçen gün gittim. Belediye gittim dedim ev tutmuş ve eşyam yok.
Var mı?
Oturacak bir minderim yok.
Yok. E niye gitmiyorlar abi?
İptal ettirdiler.
Niye gitmiyorlar abi?
Eşya vermediler, göndermediler.
Gitmezler çünkü niye? Sayın Cumhurbaşkanı veriyor. Habire veriyor. Benim maaşımdan kesiliyor, onun bunun maaşından kesiliyor, emeklinin maaşından kesiliyor. Suriyeli'ye veriliyor abi. Ne bir şey veriyor.
Sığınmacılar gitsin mi abi?
Gitsin abi, istemiyorum abi. Vallahi billahi şu an kendi ülkemde ben Suriyeliyim ya.
Biz artık bu
Tamam.
Ya git bir çarşambaya git, altı parmağa git.
Cumhurbaşkanı istemiyoruz başımızdan. İstemiyoruz. Nasıl? Artık bu, bu Cumhurbaşkanı başımıza istemiyoruz.
Hepsi Suriyeli ya.
Tamam.
Böyle bir Cumhurbaşkanı var ya, olmaz olsun.
Sağ olasın. Abi
Adı batsın.
Vallahi onun
sana soralım.
Adı batsın onun.
Sayın Cumhurbaşkanımızın hakkından gelecek bir tane tek bir adam var bu Türkiye'de. O da Selahattin Demirtaş'tır.
Selahattin Demirtaş.
Başka da yok. Tek bir kelime söyledi.
Bu kadar. Bu kadar.
Seni başkan yaptırmayacağız, laikliğe gitmeyeceğiz, oraya gitmeyeceğiz. Ya şimdi ben sana tek bir şey sana söyleyeyim abi.
O her şeyi düzeltecek. O her şeyi başa çıkacak Allah'ın izniyle.
Şu an sen...
Peki abi bir şey soracağım. Şimdi mesela H D P'nin oyu belli.
Söyle abi. Evet abi.
Evet. yüzde onu geçiyor, barajı geçiyor.
Evet abi.
Yani tek başına iktidar olamaz. Bu belli.
Evet abi.
Evet.
Peki sence mesela alternatif aday olarak kimi görüyorsun Cumhurbaşkanı olarak?
Heh. Selahattin Cumhurbaşkanı'nı görüyorum, başka yok.
Tamam da abi Türkiye herkes Selahattin Demirtaş'ı desteklemiyor. Onu eleştiren.
Destekler abi. Mansur Yavaş da var abi.
Evet.
Ha, Mansur Yavaş'a verir misin mesela?
Mansur Yavaş da var abi. Melik Gökçek.
Evet veririz.
Bir saniye Melik Gökçek.
Mansur Yavaş aday olsa verir misin bir Kürt vatandaşı olarak?
Evet.
Veririm abi, niye vermeyeyim?
Seve seve.
Veririm abi.
Bütün istediklerimizi,
Bu
AK Partili
bütün
millet bu
olmasında kim
arzularımızla.
milleti mi düşünüyor diyorsun?
olursa olsun.
Sorumuz şu aslında. Sen abi yani sorumuz şu. Dün ana muhalefet lideri Kılıçdaroğlu dedi ki vergi vergi alımında vatandaşın vergi özellikle araç alımında vergi yükünü kaldıracağız, Ö T V'yi çizeceğiz dedi. Ve vatandaş şu anda biz geldiğimizde iktidara e, ilk yapacağımız işlerden vergi indirimini yaptıktan sonra arabayı daha uygun fiyata, şimdikinden daha uygun fiyata alacak dedi. Ne düşünüyorsun?
Yapabilir mi?
Çok doğru. Neden olmasın ki? Zaten bu arabayı yapanlar, örnek diyelim Almanya yapıyor. Bu arabayı on, misal, örnek olarak diyelim, misal olarak on bin euroya yapıyor. Türkiye girişte Türkiye kaça satıyor? Zaten onu üçe üçe satıyor. Bunu devletin zaten
Gümrük vergisi var, K D V var.
gümrük vergisi denen şeyler, işte vergiler yani.
Vergiler toplam iki yüz, yüzde iki yüz yirmiyi geçti.
Niye bu adam o araba yapıyor on bine? Burada niye otuz bine satılıyor ki yani? on bin onu kurtarıyorsa otuz bin nasıl burayı, burayı kurtarmıyor? Ve o adam o on bine sattığı zaman e, o fabrikadan veri, aldığı vergilerden e, vergileri halka nasıl yansıtıyor? Sosyal hak adı altında neler yansıtıyor? Bu üçe satıyor, hiçbir şey yok halka. Her şey devlete gidiyor. Her, her, her vergi devlete gidiyor. Halka hiçbir şey yansıtılmıyor. Neden olmasın ki yani? Buna doğal örneği ise söylerim ben.
Kılıçdaroğlu sizin bu dediğinizle devam ederek söyleyeceğim.
Fabrikadan fabrikadan halka örnek zaten tek tek e, kelimeyle. Adam on bin kurtarıyorsa bu Türkiye niye otuz bin kurtarmıyor?